Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan muhteşem görüntüler getirdim. Aybüke Pusat ve Furkan Andıç aşkından en güzel kareleri sizler için paylaşıyorum. Bu güzel çiftimizin yeniden bir araya gelmesine herkes çok sevindi. Fanlarının bu ikilinin bir araya gelmesine çok sevinmesinden sizler için ben de muhteşem karelerini bir araya toplayarak bir video haline getirip sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan yepyeni görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Aybüke Pusat ve Furkan Andıç aşkından yepyeni haberler getirmeye devam edeceğim. Şimdi